Saha içinde alınan kötü sonuçlar, saha dışında Başkan Serdal Adalı ile Sergen Yalçın'ın iyi takım, kötü takım çekişmesi devam ederken Beşiktaş, sadece sezonun ikinci yarısına değil gelecek sezona yönelik transfer planları yapıyor. Kış transfer dönemi yaklaşırken, kulüp perde arkasında çalışmalarını sürdürüyor. İlk TEMASLAR gerçekleşti, Beşiktaş'ın Faslı bir orta saha oyuncusunu hedef olarak belirlediği iddia edildi. İddiaya göre siyah beyazlar, Fiorentina'nın yıldızı Amir Richardson'a ilgi gösterdi. Babası ABD'li eski NBA oyuncusu Micheal Ray Richardson, annesi ise Faslı olan genç oyuncu için Beşiktaş ilk temaslarını gerçekleştirdi. Pek çok takımın takibinde, Beşiktaş, Faslı milli orta saha oyuncusunun durumu hakkında bilgi almak için Fiorentina ile iletişime geçti. Richardson, Ocak ayı için birçok kulübün kısa listesinde yer alıyor. Bu da Avrupa'daki artan ününün bir kanıtı. Fransa'da doğan ve Nice'in altyapısında yetişen 23 yaşındaki oyuncu öncelikle Avrupa'nın 5 büyük liginde kalmayı düşünebilir. Bu yüzden Beşiktaş'ın ikna edici olması gerekecek. Beşiktaş fırsata çevirebilir. Yüksek temposuna ve modern oyun stiline sahip Faslı Richardson, Sergen Yalçın'ın orta sahada defansa yönelik birçok eksiğini kapatacak özellikleri barındırıyor. Fiorentina'da ise durum çok daha hassas. İtalyan kulübü, istikrarsız sonuçlar ve yönetim üzerindeki artan baskıyla birlikte sportif ve mali bir çalkantı döneminden geçiyor. Beşiktaş, İtalyan devinin bu durumunu fırsata çevirebilir. Fiorentina zor durumda. Floransa ekibi önümüzdeki transfer döneminde mali dengesini yeniden sağlamak ve her şeyden önce Serie B'ye düşmemek için bazı değerli oyuncularını satmak zorunda kalabilir. Amir Richardson da önemli bir gelir getirebilecek oyuncular arasında yer alıyor. Bu transfer önümüzdeki haftalarda çok yakından takip edilmesi gereken bir durum.